İki yıl önceki Kahramanmaraş depremlerinde iki büyük sarsıntı peş peşe kayda geçmişti. Daha birinci depremin şoku sürerken birkaç saat sonra ikinci felaket yaşanmış. Tehlikenin geçtiğini sananlar ikinci sarsıntıya evlerinde yakalanmıştı. İşte o tecrübenin korkusuyla dün özellikle zemini riskli sayılan bölgelerde yaşayanlar evlerine girmedi. Geceyi sokakta, parklarda, bahçelerde, kurdukları çadırlarda ya da çimenlerin üzerinde, battaniyelerin altında geçirdi. Bu geceyi de dışarıda geçirmeyi planlayan birçok İstanbullu var.
Camilere, okullara, spor salonlarına koşanlar, sahillerde, parklarda çadır kuranlar, arabada uyuyanlar.
Daha güvenli geliyor. E sonuçta korktuk, çocuk var.
Ev çok hani çok da güvenli değil. O yüzden açık alanları tercih ettik ki hani biraz daha güvende olalım.
Deprem korkusu yaşayanlar evlerine giremedi. Binlerce İstanbullu geceyi sokakta geçirdi.
Bugünlük mü sadece?
Yok da ilerisi olabilir bunun yani.
Eski değil, yeni bina da ben doksan dokuz depremini de yaşadım. Ondan dedik böyle gelelim buraya, bu akşam burada duralım.
Sabahtan da beri buradayız yani, çadırdayız.
Deprem sonrası Silivrililer evlerine girmekten endişe duyuyorlar. O nedenle de birçok kişi ailesiyle birlikte Millet Bahçesi'ne çadır kurmuş.
Gerçekten şartlar çok zorlaşıyor.
Şimdi geceyi burada mı geçireceksiniz?
Mecburen burada geçireceğiz. Küçük çocuklar var.
Çok soğuk, biraz da değil. Ama ne yapalım?
Ateş yakacağız, ısınacağız. Başka bir tür yerimiz yok. Nereye gideceğiz?
Saatler ilerlemesine rağmen pek çok İstanbullu hala evine girmek istemiyor ve parklara, sahillere akın ediyor. Şu anda Avcılar sahildeyiz ve bir aile burada çadır kuruyor.
Sağlam değil. İçindeki demirler gözüküyor. Çocuk olduğu için ister istemez korkuyorsun.
Tekrar gittik eve. Üstü asansörle çıktık, tekrar sallandı. Hani hafifti ama korkudan tekrar dışarıya çıktık.
Akşama kadar parkta geçirdik. Şimdi buraya geldik. Mecbur çadır kuracağız.
Yetecek mi çadır?
Valla iki üç tane çadır var. Bize yeter.
Birkaç günde kalabiliriz, bir haftada kalabiliriz.
Kimileri ise arabalarını binalardan uzak noktalara park ettiler ve geceyi araçlarında geçirecekler.
Ev eski değil de öyle tedbir amaçlı çıktık.
Alışveriş de yaptık herhalde.
Evet, ne olur ne olmaz diye alalım dedik. Ekmek olsun, şey olsun, çünkü belli olmuyor bu işlerde. Hani belki fırıncı da çalışmazsa <laughs> kapatabilirdi adam, bize tedbirli olalım dedik. Böyle arabanın içinde aldık, telefon, tablet ne varsa oturuyoruz şu anda.
Yeni Bosna'daki Kuleli Parkı adeta bir çadır kampına dönüştü. Aileler geceyi çadırlarda geçirdi ama soğuk oldukça zorladı. Bu akşam gene gelecek misiniz parka?
<laughs> Yok, kesinlikle bu soğuğu yedikten sonra bir daha bu parka uğramayacağız. Bir de hazırlıksız yakalandık, battaniye falan da getirmedik. Yani bütün üstümdeki her şeyi çıkarıp çocukların üstlerine serdim.
Gece soğuktu, bayağı soğuktu yani çocuklarla zorlandık.
Dondum ya sabaha kadar, hala da çok üşüyorum.